Videoma hoş geldiniz arkadaşlar, ben İsmail. Bugün Ethereum madenciliği nasıl yapılır, ekran kartıyla nasıl para kazanılır, bundan bahsetmek istiyorum sizlere biraz. Evet, şimdi bilgisayar tarafına geçelim. Uzun zamandan beri arkadaşlar Ethereum'u takip ediyorum ve Ethereum 2018 döneminde 80 dolarlardan 90 dolarlardan satılırken şu anda 1846 dolar diye anlamda bir fiyat katlaması yapmış durumda. Bu yükseliş sayesinde şu anda ekran kartları çok ciddi anlamda değerlendi. Fiyatları çok yükseldi. Ortalama 2000 liraya sattığım benim elimde 1080 ekran kartı vardı. Şu anda 5000 TL oldu. Şöyle nasıl kazılacağını göstereceğim sizlere. Öncelikle Whattomine sitesine gidiyoruz. Hepsinin linki aşağı bölümde var. Açıklamalar bölümünde var. Whattomine sitesinde arkadaşlar hangi ekran kartıyla kaç para kazanabileceğimizi, hangi coin'i kazarsak ne kadar kazanabileceğimizi görüyoruz ve elektrik falan hepsini hesaplayabiliyoruz. Şimdi burada benim ekran kartım 1080 olduğu için 1080'i işaretleyip bir taneyi yazıyorum şuraya. Tabii kaç tane ekran kartınız varsa, atıyorum elinizde 480 vardır, 3 tanedir. Yazarsınız 3, 480 işaretlersiniz. AMD ekran kartlarında kırmızı, Nvidia'larda yeşil yanıyor bu arada. Kırmızı sizi yanıltmasın, hani kapalı gibi falan değil. Bir tane 1080'im var benim. Sonrasında tabii elektrik hesabımızı yapmamız lazım. Çünkü kartın yakacağı bir elektrik de var aynı zamanda. Onu da şöyle encazip.com diye bir siteden buldum fiyatı. Kilowatt saatimiz 79 kuruşmuş. Yani 1 saatlik elektrik, 1 kilowattlık elektrik 79 kuruşmuş. Sonrasında yine Whattomine'a dönüp cost bölümüne yakacağı elektriğin fiyatını girmemiz gerekiyor. Tabi burada dolar bazında olduğu için bizim bu 0.79'u dolara çevirmemiz lazım. Şu anda da 1 doların fiyatı 7 lira 4 kuruş 1 dolar. Yani 0.79 TL kaç dolar yazarsak 0.11 ABD dolarıymış. Şöyle 0.11 bizim kilowatt saatimizin fiyatı yani kısacası. Sonra calculate diyoruz. Azıcık aşağı indiğimiz zaman bizim 1080 ekran kartıyla en iyi şekilde Ethereum madenciliği yapabileceğimizi söylüyor site ve Ethereum madenciliği ile günde 4 dolar 35 sent para kazanabileceğimizi söylüyor günlük. Bu da aylık yaklaşık 150 dolar falan bir para yapar. Elektrik masrafı da düşüldüğü zaman 3 dolar 90 sent para, yani yaklaşık yine 4 dolara yakın bir para kazanacağımızı söylüyor günlük. Yani totalde ne yapar? 120 dolar aylık bizim buradan kazancımız var. Fakat şöyle bir şey, bu gelen para aslında dolar bazında değil, Ethereum bazında olduğu için atıyorum siz bundan 6 ay öncesi ya da bir sene öncesi kazdığınız Ethereum yine o günkü dolar bazında 3 dolar 4 dolar bırakırken o para tabi zaman içinde katlandığı için şu anda belki de 40 dolar 50 dolar ya da 100 dolar para ediyor. Benim o şekilde kazıp da kenara attığım Bitcoin'ler varmış. Ben geçen gün fark ettim onu ve attığımda muhtemelen 3-5 dolarlık bir şeyken şu anda 200 dolar para etti ve gayet güzel bir <laughs> geri dönüş oldu. Yani 200 dolar şu an 1,5 Yani 1500 TL falan. Sevindim yani anlık. Yani montun cebinden çıkan para gibi oldu. Sonrasında bizim tabii Ethereum madenciliği yapmak için bir Ethereum cüzdanına ihtiyacımız var. Bu noktada da yine altta linkini bulabilirsiniz. Ben Binance'i kullanıyorum. Binance'te yani her şey var. Bütün kripto paraların çoğu var. Ve Türkiye ayağı da olduğu için Türk bankalarının bilgilerini girerek Türk Bankası'na, yani atıyorum işte Ziraat Bankası, İş Bankası vesaire. Bankanıza da paranızı çekebiliyorsunuz. Veya buradan para yatırabiliyorsunuz. Herhangi bir sıkıntı olmuyor yani. Burada yine kayıt ol diyoruz. Bizden e-posta ve şifre istiyor. Hemen bir e-posta girelim. Tabi burada hem küçük harf hem büyük harf hem sayı hem işaret kullanmadığınız sürece şifrenizi onaylamayacaktır. Bu konuda şey yapmayın sakın. Ne diyor? En az 8 karakter, bir büyük harf ve bir sayı istiyormuş. Güvenliğiniz açısından bu önemli bir şey. Daha sonra ben hesap oluştur diyorum. Şöyle bir puzzle çıkıyor. Puzzle'ı kaydırdığım zaman üyelik oluyor. Ve mail adresinize bir tane şifre gelecek. O şifreyi de yazdığımız zaman evet. Şifremizi de girdikten sonra Binance'a hoş geldiniz diyor. Burada işte para yatırma, kripto para veya normal nakit para, kredi kartınızla para yatırma bölümleri var. Fakat biz kazı yapacağımız için bu kısımla ilgilenmiyoruz şu anda. Panoya git diyoruz köşeden. Yani bu bölümden çıkmış oluyoruz. Burada güvenlik doğrulaması için Google veya telefona SMS şeklinde doğrulama seçenekleri sunuyor. Bunu yapabilirsiniz. Ben şu an boş bir hesap açtığım için tabii bunu yapmayacağım. Ana hesabımda var bu özellik. Daha sonrasında şuradan cüzdan bölümünden cüzdan özeti diyoruz. Bizim Ethereum kodumuzu alacağız buradan. Ana hesap dediğimiz zaman burada bütün coinlerin, yaklaşık burada 19 sayfa var. Neredeyse bütün coinlerin alabilmek için kodları var. Buradan biz ETH diyoruz. Ethereum yani. Buradan Ethereum'dan yatırma diyoruz arkadaşlar ve Ethereum kodunu bize veriyor. Şöyle bir kare kod veriyor. Altında da yine karışık bir kod var. Bu Ethereum cüzdan kodunuz oluyor. Bu şimdilik böyle dursun. Bu ilerleyen dakikalarda işimize yarayacak. Daha sonra bizim bu kazıyı yapabilmemiz için bir tane aracı programı ihtiyacımız var. Şu anda bulabildiğim en ufak program Lol Miner diye bir program. Onun da alta linkini koyacağım. Onu da aynı şekilde GitHub üzerinden indirebilirsiniz. Link olarak koyacağım ama yine de Google'a Lol Miner GitHub yazarak en güncel sürümüne de erişebilirsiniz. Daha sonra bunu da indiriyoruz. Şu şekilde bir uyarı verecektir arkadaşlar. Çünkü bu GitHub üzerinden olduğu için muhtemelen ne diyor? Yaygın indirilen bir öge değil, tehlikeli olabilir diyor. Yani Windows bunu tanımadığını söylüyor. Yani tümünü göster deyip sakla derseniz, korumaya devam et derseniz bunu indiriyor sorunsuz bir şekilde. Daha sonra bunu açıyoruz ve Bir tane klasöre çıkartacağım. 1.21 sürümündeki dosyaya girdikten sonra Mine ETC, Mine ETH, bunlar hangi coin'i kazacaksanız onu seçmeniz gerekiyor. Biz ETH kazacağımız için Mine ETH'a sağ tık yapıp şöyle düzenle diyoruz. Düzenle dedikten sonra arkadaşlar bize şöyle bir pool bilgisi ve wallet bilgisi gerekiyor. Wallet bilgisini az önceki Binance bölümünden alıyoruz. Kopyaladık. Daha sonra şöyle bunu tam ekran yapayım. Şu kısım bizim wallet'imiz. Yapıştırdık arkadaşlar. Lol Miner Worker bölümü duruyor. Daha sonra pool bölümünü değiştireceğiz. Pool bölümü içinde arkadaşlar yine aşağıda linkini bulabileceğiniz etherminer.org'un pool'unu kullanıyorum ben. Onu da aynı şekilde linke girdikten sonra şu kısımdaki bilgileri alarak değiştirebiliyorsunuz. Ben Europa'yı alacağım. Türkiye'de olduğum için. Şu şekilde eu1ethermine.org ve Stratum Port olarak da 2020 yerine 4444 seçiyoruz. Daha sonra bunu CTRL-S yaparak kaydedip kapatıyoruz. Şu anda aslında hazır. Ne yapacağız? Klasörümüze geri dönüp Mine ETH Bot'a çift tıklayarak açıyoruz arkadaşlar. LolMiner'a giriş yaptı. Birazcık bekliyoruz. Umarım kayda bir <laughs> sıkıntısı olmaz. Çünkü kasabilir bu noktada. Ekran kartını %100 kullanıyor. Şu anda pool'e bağlandı. Connecting pool dedi. Ve kazmaya başladı aslında. 3.93 MH ile başladı. Bu gittikçe yükselecek. Benim şu anda alt kısımda oyun ve kayıt açık olduğu için daha düşük gösteriyor. Normalde ben de 1080 ekran kartıyla 21 MH'e kadar çıkıyor. Ve sonrasında arkadaşlar yine Ethermine'ı kullanarak şöyle ki Home diyoruz. Şu kısma Ethereum cüzdanınızı yapıştırarak arkadaşlar Ne kadar para kazandığınızı, ne kadar Ethereum kazdığınızı görebiliyorsunuz. Bu şekilde yani. Ne kadar Ethereum kazdığınızı görerek de kazandığınız parayı hesaplayabiliyorsunuz. Daha sonrasında burada Settings bölümünden ne kadar Ethereum olduğu zaman cüzdanıma gönderilsin ayarı yapabiliyorsunuz. Bunu da 0.1'e kadar düşürebilirsiniz. Bunu düşürdüğünüz zaman 0.1 Ethereum olduğu zaman hesabınıza para otomatik olarak geçiyor. Daha sonra Binance üzerinden işleminizi yapabiliyorsunuz. Bunlarla işimiz yok. Başka anlatacağım bir şey yok arkadaşlar. Bu şekilde Ethereum mining yapabilirsiniz. Benim şu anda 13 MH'lara kadar çıktı gördüğünüz üzere. Oyunu kapattığım zaman da 21 MH'a kadar çıkıyor. Şu an %50'sini oyun yiyor. Çünkü ekran kartının %100'ünü kullanıyor bu işlem. Bu arada ekran kartınızı über seviyede yormaz. Onu da söyleyeyim. Çünkü ekran kartlarının ısı değeri 110 derecelere kadar falan destekliyor. Fakat bu işlem en fazla kartınızı 70 derecelere kadar falan çıkartıyor. Tabii ki yorar. Tabii ki bakımını yapmanız gerekir ekran kartlarının, hani belli bir noktaya kadar atıyorum 2 yıl boyunca siz bunu açık bırakırsanız ekran kartı mahvolur tabii ki. Ama normal süreçte bir oyun oynar gibi ekran kartınızı kullanmış oluyor aslında. Yani o kadar da ciddi anlamda yormuyor. Ve tabii kış günlerinde odayı ısıtıyor <laughs> birazcık. Ekran kartı 70 dereceye çıktığı zaman şöyle elinizi değdirdiğiniz zaman güzel bir ufak bir ısı veriyor yani. Bu kadar arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.